Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine kümesimizdeyiz. Şimdi bugün kuşlarımız hakkında son gelişmeleri birlikte takip edeceğiz. Şimdi öncelikle ilk iş şu suluğu çekiyorum arkadaşlar. Tedavi uyguladığımız bir kuş var. O yüzden ondan sonra şöyle yapalım. Şu erkek limonla şunla şu mavimizi uçuralım. Onlar uçsun. Onları kaldıralım bir. Sonra içeride önemli detaylar var. Onlar birlikte bakalım. Bir kalkın. Şu limon yuva kızdırıyor şu anda. Bir hafta 10 güne kalmaz inşallah. Eşi doğar. Bakın şu mavi de hava oyununa giriyor gibi. Şimdi gelelim buraya arkadaşlar. Şimdi bu kümese ben herhangi bir müdahalede bulunamıyorum. Temizlik vesaire. Şu bozların yavruları çıktı. Bakın şu bozların yavrusu çıktı. Bakın orada bir tane yavru var. Maalesef diğeri çıktığı gün öldü ama bu şu an 3. günü bu yaşıyor. Gelip burada bir şey yapamıyorum. Üstündeki kuş kalkmasın diye. Yani üstündeki kuş o yavrunun üstünden kalkarsa maalesef o yavru ölür. O yüzden müdahale etmiyorum. Bir de bakın şu kuşumuz artık makasta. Bakın kanadının ucuna bakarsanız şu sol kanadının orada bir kan izi var zaten. Yani kuşu maalesef teke aldık. Tekrar sıka düştü. Kanatları patladığı için, kanadığı için uçuramadım. Bir haftada bir uçurduğum için kuş tekrar sıka düştü. En son o şekilde uçurdum. Baktım kanadı yarası bir türlü iyileşmiyor. Bakın dirsek değil. Ele gelmiyor bu arada kuş. Bakın şöyle gösterebilirsem. Bakın görüyor musunuz? Kuşun şu kanat altları maalesef yarası bir türlü iyileşmiyor. Ben de kuşa daha fazla işkence çektirmemek için maalesef bu kuşu makaslamak durumunda kaldım. Artık ekeye uçacak. Yapacak bir şey yok. Yani onların canı da önemli arkadaşlar. Her şey uçması, gelmesi, oynaması bilmem ne değil. Yani bunların canını düşünmemiz gerekiyor.
Şimdi onu eşe aldık. Şurada yuva kızdırıyor erkeği vesairesi. Kendisi de bir haftaya doğar diye düşünüyorum. Hele ki şimdi makasladığımızda daha da bu süreç hızlanacaktır diye düşünüyorum. Yani şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben hani bu kuşun sonunu evet göreceğim ama bu kuşu ne olursa olsun kötü hareket de yapsa ben elden çıkarmayacağım arkadaşlar. Çünkü tam benim hoşuma giden bir kuş. Hem fizik yapısı vesairesi olsun hem de havadaki hareketleri. Zaten burada gördüm ne kadar da belirleyici olmasa bile en azından bu yeni teki aldığımda geldim gördüm. Kuş 8 takla 9 takladan aşağı oynamıyor. Tabanlı, ara taklalı bağlamasını yapan bir kuş ve atımı, sıkımı vesairesi her şeyi olan bir kuş. O yüzden ben bu kuşu kesinlikle elden çıkarmayacağım. Bakalım ekeye uçacak inşallah, bozulmaz. Anası babası benim tutmuş soy kuşum zaten. Bu kuş 4 yaşında geçti diye biliyorum şu anda. Hatta daha fazla. Ve 1,5 yıldır bende makaslı. Şu an ayağını kestiğimde yine fırlıyor. Babası da aynı şekilde. <clears throat> Altından çok yavru gördüm bunların. Yani bu kuşun ben sonunun kötü biteceğini sanmıyorum. Dediğim gibi artık ekeye uçuracağız. Bakalım neler olacak. Şimdi bir yavru alabilirsek şu kuşa da kanat vereceğiz. Artık havalar yavaştan normale dönmeye başlıyor. Günler uzuyor. Yavru uçumlarına devam edebileceğiz. Ayrıyetten şu kuşun da solunum yolu tedavisine devam ediyoruz. 4. 5. günü şu an bugün. Bugün de tedavisini uygulayacağım. Suluğu çekiyorum. Sirke, limon olarak, sarımsak olarak bu kuşa tedavi veriyorum gün gün. Bir hafta 10 güne inşallah onu da çözmüş olacağız. Bugün 5. günü ise pazartesi. Ya mantık olarak hafta sonuna kadar normale dönmüş olması lazım. Bir de uçum da yapmayacağız bu kuşta. Çünkü kuş uçtukça rahatsız oluyor. Kötü hareketler de yapabiliyor. Kötü alışkanlıklar da kazanabilir. Nefes olayını çözdük. Ben burada son uçurdum. Kuş yarım saate falan dayadı uçumunu. O yüzden nefes olayını çözdük. Kuşun yani kendisi nefeste şu anda, sadece rahatsızlığı mevcut. O yüzden rahatsızlığını çözmeye yöneleceğiz.
Yani şu anlık bu durumda bir süre bu iki kuşumuzun uçumuna devam edeceğiz. Biliyorsunuz şu erkek limonu yumurtaya oturtup öyle sökmeyi deneyeceğiz. Yani sorununun o olduğunu düşündüğüm için onun o süreci var. Zaten şu mavi çift tepede maşallah var. 2 aydır uçuyor. Bir türlü sökemedik. Normaldir, düzenli uçmuyor. O yüzden normaldir böyle sökülmemesi de. Zaten geç açılan bir kuş. Biliyorsunuz o toprağımız da o şekilde geç açılmıştı. O şekilde onu da bundan sonra düzenli uçumlara devam ederek açacağız arkadaşlar. Şimdi şu toprağın makaslanmadan önceki son videoları mevcut elimde. Kuş tabi biraz şeyin etkisi var. Nasıl diyeyim size? Hani düzensiz uçuyor dedim ya, haftada bir kere uçtuğu için bol taklalı bir kuş olduğu için bir sıka girme durumu vardı tekrardan. O yüzden o gelip yaptığı seferler biraz toparlayamama şeyi var arkadaşlar. Çok sık taklada olduğu için. Şimdi o son seferlerini ben buraya koyayım. Kuşun son durumu oydu arkadaşlar. En son uçurduğumda da baktım yerden zaten zor kalktı. Havada da sürekli patla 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 geldi, bir bastı hedefine. Kuşun kanatları kan. Ondan sonra makasladım zaten. O videolarını koyayım. Videoyu tekrardan başlatırım arkadaşlar. Ne tavırı var değil mi? Sakın. Topa. Nereye gitsen oğlum?
Evet arkadaşlar, kuşun son durumu bundan ibaretti. Yani gördüğünüz gibi tabii eksileri olabilir ama dediğim gibi kuşun kanatlarının yara olduğunu, kanama olduğunu, acı çektiğini, bir de haftada bir kez uçtuğu için sık taklalı bir kuş olduğu için o yönden de sık takla olayından da bir düzensizliğinin olduğunu hesaba katmak gerekiyor. Ama her şeye rağmen kanadının o yarasına bilmem neyine düzenli antrenman görmemesine rağmen kuş yine de kötü performans sergilemiyordu bana göre. Hatta o yüzden direttim. Yoksa çoktan makaslanacak bir kuş. Daha 2,5-3 aylık bir kuş olduğu için böyle kanat patlatmaları vesairesi mümkün. Şimdi bazı kuşlar var dirsek açar, o kalır öyle. Ama bu kuş hani kanat altları şey olsa bile iyileşiyordu. Kendi tekrar kapatıyordu onu. Ha, bir hafta sonra uçurduğumuzda yara yere taze olduğu için tekrar açıyordu maalesef. Bakalım inşallah artık 1-1,5 ay sonra tekrar bu kuşa kanat veririz. Olmadı altından bir yavru alırız arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi şu havadaki limonun ne yapacağını bilmiyoruz. O kuş yumurta doğduğunda tam olarak ne olduğu belli olacak. Ona göre yanındaki erkek maviyle de eşleyebilirim. Yani bu kuşun eş durumu biraz belirsiz. Şimdi kuşları dışarı çıkaracağım da şu erkek kalkacak diye düşünüyorum. Çünkü en son öyle yaptı. Onun için ne yapalım? Kuşları çıkarmayalım arkadaşlar. Biraz şu havadakileri çekelim. Bakalım ne durumdalar bunlar da. Şu mavi taklayı bir sıklaştırsa arkadaşlar, bir hafta 10 gün önce tam o duruma geldi. Havalar tekrar bozulunca maalesef kuş yine uçum ritmini kaybetmek zorunda kaldı. Yani bunu unutmayın. Özellikle oyun kuşunda her zaman suçu kuşta aramamak lazım. Seyis hatası olarak çok kuş var. Bizim de illaki hatalarımız oluyor. Biraz bizden kaynaklı da olmayabilir. Doğal yönlerden. Hava şartları kötü oluyor. Kuşu uçuramıyoruz. Kuş da bozuluyor doğal olarak. Hele ki yavruluk sürecindeki bir kuş, kuş kendini açarken yerde kalır, kapanır ise, bakın bu limona mesela öyle olmuştu. Orada oynadı.
Bakın görüyorsunuz. Bu limona özellikle o olay olmuştu arkadaşlar. Kuş iki kere üç kere sökülme noktasına geldi. Yerde kaldı. O günden sonra bir türlü toparlayamadı arkadaşlar. Eşe de kızdığı için. Bu mavide de aynı durum oldu da bakalım bu en azından daha yavruluk sürecinde o belirsizliklere tabir kaldı. <clears throat> Bakalım bunun son durumu ne olacak? Bundan sonra inşallah düzenli uçacak arkadaşlar. Uçumunda bir aksama olmayacak. Dediğim gibi hava şartları artık daha elverişli. Zaten o yavru şu an yaşıyorsa hava şu an en azından gündüzleri 12-13 dereceyi gördüğü için o yavru o yüzden yaşıyor. Gece yine 0, eksi 1, eksi 2'ye düşüyor ama dediğim gibi annesi babası üstünde oturduğu sürece sıkıntı yok. Bu hafta sonu o yüzden normal şartlarda yuva temizliği vesaire yapacaktım. Kuşlara da komple banyo vermeyi düşünüyordum. İlaçlamayı vesaireyi. Ama dediğim gibi <clears throat> o yavrudan dolayı müdahale etmek istemedim. Çünkü orada içeriği falan temizlerken, bir şey yaparken biliyorsunuz kuş rahatsız olup yavrunun üzerinden kalkıyor. Dışarı çıkmaya bahane arıyor zaten kuş. Yeterince bu mevsimde, bu günlerde kuş yeterince dışarıyı görmediği için her zaman dışarıya hevesli oluyor. O yüzden kuşu üzerinden kaldırmak istemedim. Bunlar uçuma verdi arkadaşlar. Bayağı bir yükseldiler. O tarafa gittiler şu an, takip edemedim. Neredeler tam olarak bilmiyorum. Bu videoyu da bu şekilde sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda artık görüşmek üzere. Bakın yüksekteler. Kanalımdaki kümesimdeki son gelişmeler bundan ibaret arkadaşlar. Şu dumana solunum yolu tedavisi uyguluyoruz. Şu toprağımızı makasladık. İnşallah ondan yumurta alacağız. Ve bu erkeğin de çözülmesini sağlayacağız. Onun dışında bu iki kuşa antrenman veriyoruz arkadaşlar. Bir süre bu şekilde devam edeceğiz. Bu kuşun bir rahatsızlığını çözeyim arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu 1000 abone özel çekilişte şu ayna kuyrukla onu kanalımdakilere sunarım arkadaşlar. Bakın şu kuş. Bu kuşu sökmek lazım. Bu kuş da sıka düşmüş. Yerde kaldığı için. Bakın. Şöyle bir aşağı inerse o da kızmış bu arada. Bakın.
O da sıka düşen bir kuş. Yeri, konumu iyi olan biri. Bu kuşu rahatlıkla uçurup sökebilir. Çünkü metrajlı bir kuş, hırslı bir kuş. Sökülmeyen de sorun olacağını sanmıyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu videomuz da bu kadar. Videoların devamı gelecek. Gelişmeler hakkında detaylı videolar gelecek arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.